Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, yaşadığımız şu dünya hayatında pek çok nimetler içerisinde yüzüyoruz adeta. Kur'an-ı Kerim'de bu husus Rabbimiz tarafından şöyle anlatılır. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha innallâhe legafurur rahim. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Allah gafur ve rahimdir. Affedendir ve pek acıyandır. İşte bu nimetlerin başında da sağlığımız, sıhhatimiz gelmektedir. Elbette şu dünya hayatını huzurlu bir şekilde, rahat bir şekilde, mutlu bir şekilde geçirebilmek için sağlık vazgeçilmezdir. Yüce Rabbimizin bizlerden istemiş olduğu emir ve yasakları yerine getirebilmek için de sağlık gereklidir. Mesela namaz ibadetini, oruç ibadetini, hac ibadetini e, layıkıyla yerine getirebilmemiz elbette sağlıklı olmamıza bağlıdır. Fakat gelin görün ki insanoğlu bu konuda da aldanıyor ve Peygamber Efendimiz uyarıyor. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas es-sıhhatu vel ferâ. İnsanoğlunun aldandığı iki nimet vardır ki bunlardan birincisi sıhhattir, ikincisi boş vakittir. Sıhhat. Sıhhat konusunda insanoğlu nasıl aldanır? Sigara ile, efendim dengesiz beslenmekle e, o bedenini, sağlığını korumaz, tehlikeye atar. Elbette sağlıklı bir hayat sürdürebilmenin belirli şartları vardır. Bunlardan birincisi hastalanmadan önce sağlığı korumak. İşte yaşadığımız şu günlerde böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani hastalık gelmeden önce kendimizi koruma altına almak, temizliğe dikkat ederek, hijyenimize dikkat ederek, özellikle şu günlerde virüsün bulaşmaması için yetkililerin ifade ettiği kurallara harfiyen uyarak sağlığımızı korumak. Bu aynı zamanda Allah'ın da bir emridir. Unutmayalım.
Sosyal mesafeye riayet etmek, maskemizi takarak sokağa çıkmak, eve geldiğimizde ellerimizi sabunla yıkamak, dezenfekte etmek, dengeli bir şekilde beslenmemize dikkat etmek, her türlü zararlı, kötü alışkanlıklardan, sigara gibi, içki gibi kötü alışkanlıklardan uzak durmak. Demek ki birinci şart, sağlıklı bir hayat sürebilmenin birinci şartı hastalanmadan önce sağlığımızı korumak. İkincisi ise hasta olduğumuz zaman yeniden eski sağlığımıza dönebilmemiz için tedavi olmak. En önemli olan ise sağlıklı olmayı devam ettirebilme olduğunu Peygamber Efendimiz bize hatırlatıyor. Buyuruyor ki, beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin. Nedir o beş şey? Ölüm gelmeden önce hayatın kıymetini bilin. Hastalık gelmeden önce sağlığın kıymetini bilin. Meşguliyet gelmeden önce boş zamanın kıymetini bilin. İhtiyarlık gelmeden önce gençliğin kıymetini, fakirlik gelmeden önce zenginliğin kıymetini bilin. Şimdi değerli kardeşlerim, sağlık Allah'ın bize bir emanetidir. Rabbimiz bu beden emanetini sağlıklı bir şekilde koruyabilmemiz için bütün emirlerini ve yasaklarını bize bildirmiştir. Rabbim bu nimetin kadri kıymetini, şükrünü hakkıyla yerine getirebilmeyi bizlere lütfeylesin, nasip eylesin. Rabbim sağlıklı bir toplum, sağlıklı bir nesil olarak huzur içerisinde mutlu ve ferah bir şekilde yaşayabilmeyi bizlere lütfeylesin, nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.